Yemuraz'ın YouTube macerası. Yemuraz, odasını bir atölye gibi kullanan, icatlar yapmayı ve bunları YouTube kanalında paylaşmayı çok seven bir çocuktu. Bir sabah aklına harika bir fikir geldi. "Kendime yardım eden bir robot yapacağım," diye bağırdı heyecanla. Hemen kamerasını hazırladı ve yeni projesini takipçilerine duyurdu. Yemuraz işe koyuldu. Evdeki eski karton kutuları, plastik şişeleri, renkli kabloları ve bir sürü düğmeyi bir araya getirdi. "Bu kutu gövdesi olacak, bu şişelerde kolları," diye mırıldanarak parçaları birleştirmeye başladı. Tam o sırada en yakın arkadaşı Zeynep kapıdan başını uzattı. "Vay canına, bu da ne?" diye sordu şaşkınlıkla. "Yemuraz, yeni YouTube projem. Adı Robodost olacak," dedi gururla. Zeynep'in gözleri parladı. "Sana yardım edebilir miyim?" İki arkadaş birlikte çalışmaya başladı.
Neşeli Şehir'in Kahramanları.
Yemuraz robotun hareketli parçalarını birleştirirken, Zeynep de ona renkli düğmelerden gözler, gülen bir ağız ve parlak alüminyum folyodan bir anten yaptı. Robodost gitgide daha sevimli bir hal alıyordu. Sonunda Robodost hazırdı. Rengarenk gövdesi, oynak kolları ve dostça gülümsemesiyle harika görünüyordu. Yemuraz, "Şimdi en heyecanlı kısım geldi," dedi ve kamerasının kayıt düğmesine bastı. "Merhaba arkadaşlar, işte karşınızda Robodost." Yemuraz Robodost'u çalıştırmak için arkasındaki ana düğmeye bastı. Robotun gözlerindeki ışıklar yandı ve kollarını yavaşça yukarı kaldırdı. "Başardık," diye fısıldadı Zeynep. Ama bir anda beklenmedik bir şey oldu. Robodost kontrolsüz bir şekilde kendi etrafında dönmeye ve odadaki eşyalara çarpmaya başladı. "Eyvah!" diye bağırdı Yemuraz. "Bir şeyler ters gitti." Zeynep panik yapmak yerine, "Dur, bir fikrim var. Belki de kablolardan biri gevşemiştir," dedi. Hemen robotun arkasındaki kapağı açtılar ve dikkatle renkli kabloları incelemeye başladılar. Zeynep, "İşte bu. Kırmızı kablo yerinden çıkmış," diye gösterdi. Yemuraz gevşek kabloyu dikkatlice yerine taktı. Robotu tekrar çalıştırdılar. Bu sefer Robodost mükemmel bir şekilde hareket ediyordu. Yemuraz'ın komutlarıyla odada dans etti ve arkadaşlarına selam verdi. İki arkadaş sevinçle birbirine sarıldı. Yemuraz, videonun en komik ve en başarılı anlarını birleştirerek YouTube'a yükledi. Video kısa sürede binlerce kez izlendi ve yüzlerce yorum aldı. Herkes Robodost'a bayılmıştı. Yemuraz, icadının başkalarını mutlu ettiğini görünce çok sevindi ve şimdiden bir sonraki macera için planlar yapmaya başladı.